Bolu'da o mahalle sakinleri sonunda rahat bir nefes aldı. Geceleri yüksek sesli müzik ve abart egzoz gürültüsünden bıkan vatandaşların şikayeti üzerine Bolu Emniyeti düğmeye bastı. Alpaut Mahallesi'ne gece ansızın bir operasyon düzenlendi. Trafik, asayiş ve Yunus timleri gürültü yapan araçları tek tek kenara çekti. Sonuç? Çok sayıda sürücüye cezai işlem uygulandı. Uygulamayı gören mahalle sakinleri ise polise teşekkür etti. Artık geceleri rahat uyuyabileceğiz diyerek memnuniyetlerini dile getirdiler. Emniyet yetkilileri denetimler artarak devam edecek diyor. Peki sizce bu tür denetimler sizin mahallenizde de gerekli mi? Gürültücü sürücülerle nasıl başa çıkılmalı? Fikirlerinizi mutlaka yoruma yazın.
Ver gaz ver.
Ters, aynen.
Yok. Bu beklesin, bir sorgulama yapacağız. Bekle biraz. Burak Bayram.